Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Burkankulu. Sizler için MEB'in çıkarmış olduğu işte çalışma soruları olsun, özetler olsun, kazanım testleri olsun bunları inceledim. Siz zaten MEB'in neler çıkarmış olduğunu benden daha çok farkındasınızdır. Ama özellikle aklınızda hangisini ne an çözmeliyim, ne yapmalıyım, oha bunu da mı çıkarmış diyorsanız sizin için birkaç öneriyle karşınızdayım. Neyi ne zaman çözmelisiniz, ben nasıl çözmüştüm, çözmemeniz gerekenler var mı falan kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar hepimizin aşina olduğu kazanım kavrama testlerinden EBA'nın bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar tamamen eski nesil bunlar. O yüzden de ille de bunları çözmeniz aslında şart değil. Hem eski nesiller hem de çok fazlalar. Ama tabii ki de MEB sorusu olduğu için insan tamamen çözmemezlik de etmek istemiyor. Ben şunu öneriyorum. Ben kendimde böyle yapmıştım. Mesela bir TYT denemesi çözüyordum. Bakıyordum işte biyolojide bir konuyu unutmuşum ya da pasif taşıma, aktif taşıma yapamadığım bazı noktalar vardı. Gittim kazanım kavrama testlerinden sadece bu konuyu çözdüm mesela. Ya da optik olsun diyelim. Optikte zorlanıyoruz hepimiz. Acaba MEB nasıl sormuş? Çünkü çok yeni nesil sormaya da bilir optikten. Ne yapalım ne edelim deyip gidip optik çözebilirsiniz mesela. Bu şekilde sadece yapamadığınız konuları çözerseniz faydası olur. Hem de vicdan azabı çekmemiş olursunuz. Ama onun dışında çok da çözülmesi gereken testler değil. Onun yerine gerçekten de onlara ayıracağınız vakitte bir matematik denemesi çözseniz daha çok katkısı olur sizlere. Bir de onun sosyal kısmına bakabilirsiniz. Çünkü sosyalden bu sene 165 dakika olmasıyla birlikte bir tık daha ezber soru bekleyebiliriz. Hani felsefesine, coğrafyasına göz atmanız iyi olacaktır. Ama onun dışında hani matematiğe, Türkçe'ye bakmadım, etmedim, TYT fen hepsini çözmedim diye panik olmayın. Onu bir kenara koyalım şimdi. Onun dışında arkadaşlar MEB geçen sene konu özetleri çıkarttı. Bunlar özellikle tam şu anda çok işinize yarar. Çünkü her hafta sonu bir TYT genel deneme çözdüğünüzü varsayıyorum. Artık iyice analiz ediyorsunuzdur. Denemeyi çözdükten sonra bir kenara fırlatmıyorsunuzdur herhalde diye düşünürsek. Orada diyelim ki bir konuyu yanlış yaptınız. Gidip hemen konu özetini okuyun, deyin ki demek ki bu kadar uzun bir ünitenin MEB sadece bu kısmını ele almış. Buna çok önem vermiş. Tamam ya deyip notlarınızı alırsınız. Ya da sosyal. Artık sosyalde ister tekli olsun ister genel denemede olsun her denemedeki soruyu mutlaka iyice öğrenmeye çalışın. Ve baktınız diyelim ki coğrafyada bir soruyu iyice analiz ettiniz, notlar aldınız falan filan ama iyice konuyu öğrenmek istiyorsunuzdur belki. Gidin o konu özetlerinden okuyun. Zaten açıklamaya bunların hepsinin linkini koyacağım, merak etmeyin. O konu özetinden mutlaka okuyun. Zaten gerçekten de bir ünitenin taş çatlası 3-4 tane sayfası var. Ve göreceksiniz yani örnek sorular da koymuşlar. Sorular da gerçekten de güzel. O yüzden o konu özetleri PDF'lerine bakmayı ihmal etmeyin derim. AYT'ye başlıyorsunuz. AYT biyoloji, kimya da çok işinize yarar. AYT edebiyatta falan gerçekten çok işinize yarar. O yüzden arkadaşlar bu eksik kapatmada ya da unuttuğunuz şeyleri hatırlamada bu konu özetleri işinize çok yarayacaktır. Bakın derim. Onun dışında arkadaşlar bu sene okullara tekrar testleri dağıtılmıştı. Ben gidip baktım bizim 2020'de çözdüklerimizle aynı mı diye. Biyolojide baktığımda full aynı olduğunu gördüm soruların. Ben farklıdır sanıyordum hani arada 2 sene olunca çıktığında. Gittim arkadaşlar bu kitaplardaki sorulara baktım. Bir de bizim 2020'de gelen sorulara baktım. Biyolojiler aynıydı. Belki diğerlerinde bir değişiklik vardır bilemiyorum ama Çok da değişiklik olduğunu sanmıyorum biyolojide full aynı sordukları için. O yüzden arkadaşlar yine de siz ne olur ne olmaz diye son çıkmış, hani okullara dağıtılmışları çözün. Onların da aynı şekilde internetten ulaşabiliyorsunuz zaten. Açıklamada da var. O tekrar testlerini mutlaka çözün ama şimdi çözmeyin. Bence en iyi zaman onun için Nisan Mayıs'tır. Böyle özellikle de Mayıs'ın sonlarına doğru sürekli her gün her gün deneme çözeceksiniz. Bazen sıkıldığınız, bunaldığınız günlerde de bu MEB'in tekrar testlerini çözersiniz. En azından deneme çözmeseniz de faydalı bir şey yaptığınızı hissettiğiniz için o kadar da kötü hissetmezsiniz. Onun dışında arkadaşlar son videomda bahsettiğim çalışma soruları. Bunlar çalışma soru adı altında geçse de bir Türkçeden atıyorum 42 soru hazırlamışlar. Matematikten 39 soru hazırlamışlar. Yani aslında her TYT dersinden çıkan soru sınav sorusu hemen hemen aynı. O yüzden de gidip de bunu test olarak çözmek hiç mantıklı olmaz şu zamanda. Gerekirse 135 dakika değil, siz kendinize 145 dakika verin. Ya da 135 dakikada o kadar soruyu çözüp fazlalarını sonradan çözersiniz. Hiç fark etmez ama mutlaka deneme mantığında çözün. Çünkü gerçekten test olarak çözün, işte gidiyorsun geliyorsun şey yapıyorsun falan filan derken asla deneme ciddiyetinde çözülmüyor. Asla o yüzden de neyde iyi olup neyde kötü olduğunu anlayamıyorsun. Özellikle de MEB bu kadar güzel güncel sorular hazırlamışken bunu deneme olarak çözmek büyük bir hata olur. O yüzden sizden ricam deneme olarak çözün. Hepsini aynı anda bitirmeye çalışmayın. Zaten 5 tane TYT çalışma sorusu var. Mesela şimdi bir tanesini bu hafta sonu çözün. 2 hafta sonra tekrar diğerini çözün. Araya deneme yayınları da katın ki gelişiminizi daha iyi fark edebilirsiniz. Özellikle sosyali ve Türkçesi çok güzel bu çalışma sorularının. O yüzden çözmemezlik yapmayın. Ve arkadaşlar son olarak da MEB'in 2018 TYT'den önce çıkarttığı 3 tane TYT deneme ve bunun AYT ile YDT'si de var. Bunları kesinlikle Haziran'a bırakın. Her ne kadar eski nesil olsa da mutlaka çözülmesi gerekiyor ve öyle bir şey ki az önce bahsettiğime çıkıyor aslında. Haziran'da her gün deneme çözüyorsunuz ve bu yüzden insan sürekli ya ÖSYM böyle sormaz ya bunlar çok zor, bu kadar yeni nesil mi olur, bu ne, işte bir tane sayfada sadece bir tane soru vardı demekten gerçekten aklını yitirmeye başlıyor. O yüzden de her gün yayın denemesi çözmek iyi olmuyor. O kadar çok net düşüş yaşanabiliyor ki Haziran'da aklınız şaşar. Yani tam netlerinizin yükselmesini istediğiniz zamanla aslında. O yüzden bazen böyle eski nesil çözmek iyi olabiliyor. Çünkü normal yaptığınızdan daha yüksek yapıyorsunuz ve MEB sorusu dediğim gibi işinize yarar, sizi mutlu da eder. Haziran'da aklınızda bulunsun. 3 TYT denemesini Haziran'da çözersiniz. Öyle arkadaşlar, umarım ya ne kadar çok şey varmış, ne yapacağım, ne edeceğim programınızı bir tık daha aydınlaştırabilmişimdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.